Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Nezdinde. Sonuç itibariyle 8 gün sonra bir lig maçına çıkacak iki takımda.
Hı hı. Şöyle başlayalım. Zaten yazılı açıklamanın hazırlandığı <coughs> yönünde bilgiyi de ifade etmiştik bir önceki yayınımızda. Beklediğimiz gibi oldu. Yazılı açıklama geldi. Mikrofonlara şu an konuşulması tabii çok sıcak olduğu için çok mümkün görünmüyor. Tabii ki muhabir arkadaşlarımız sahada sorularını sormak isteyeceklerdir ama federasyon yetkililerinin de toplantıya girebileceği yönünde bilgiler de var. Teyide muhtaç bilgi bu. Yarın benim beklentim hem kulüplerden, yöneticilerden, başkanlardan daha detaylı, bu gece üstüne uyuyup kalkıp yarın daha aklı selim, daha detaylı bir şekilde açıklamaların geleceğini tahmin ediyorum. Futbolcular da çeşitli paylaşımlar yaptı. Tüm kulüpler bu sürece reaksiyon gösterdi ve iletişim kanallarından, resmi sitelerinden, resmi sayfalarından açıklamalar yaptı. Şimdi yarın federasyon nezdinde de çeşitli gelişmeler olabilir. Bu konuyu yakından takip etmekte fayda var. İstanbul'da, Ankara'da şu an yeri netleşmemekle beraber ben acil durum toplantısı olacağını ve bu toplantının da futbolumuzdaki belki görev tanımlarını, belki federasyonun değişimini mümkün kılabileceğini düşünüyorum. Henüz net olmamakla birlikte yarını beklemekte fayda var.
Nerede değişimler olabilir diyelim bir kez daha tekrar misin?
Yani başkanlık seviyesinde olabilir, yönetim kurulunda olabilir, futbolun yöneticileri arasında olabilir. Çeşitli görüşmeler olacağını tahmin ediyorum. Çok ciddi bir durum yaşadık. Çok ciddi bir krizdi bu. Kulüplerin aldığı reaksiyonlar, açıklamalar gerçekten titizlikle ve dakikalarla da yarışıldı. Çok tarihi bir gece yaşıyoruz, yaşadık ve bugün şimdi birkaç saat daha geçti. Amacım, hedefim, idealim özellikle kulüplerimizin, takımlarımızın sağ salim bir şekilde sakince gelmeleri yönünde. Zaten taraftarlar karşılayacaktır. Ondan sonra da yarın resmi açıklamaları takip etmekte fayda var. Bir süre alacak tabii bunun yankıları. Bu kolay bir gece değil hepimiz için de ama kulüplerin açıklamaları gayet bence gelecek adına da mesajlar veriyor. Yöneticilerden ve başkanlardan biraz daha detaylı açıklama olacağını tahmin ediyorum.
Yarın, yarından sonra bu önümüzdeki 2 günlük süre içerisinde ben de ciddi anlamda hareketli gelişmeler yaşanabileceğini düşünüyorum Türk futbolu nezdinde.
Hı hı. Tabii bir sürecin artık yani bir aydır iki aydır olan futboldaki gelişmeleri de ele alıp bunu değerlendirirsek üst üste gelen birçok olay oldu. Onun neticesinde belki bir değişim olabilir. Zaten söyleniyordu, konuşuluyordu. O yüzden bekleyip görmekte fayda var ama yarın en az bugün kadar hareketli geçecek gibi.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
İşte Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un Süper Kupa krizinde söylediği sözler. Süper Lig'de geçtiğimiz sezonu şampiyonlukla tamamlayan Galatasaray ile geçen sezonun Türkiye Kupası şampiyonu Fenerbahçe'yi buluşturacak Süper Kupa mücadelesi iptal edildi. Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'daki Al Awwal Park'ta oynanması planlanan final müsabakası, iki takımın Mustafa Kemal Atatürk'ün olduğu tişörtlerle ısınmak istemesi ve bu isteğin Suudi yetkililer tarafından reddedilmesinin ardından maça çıkmama kararı alması üzerine oynanmadı. Suudi yetkililerin iki takımın Mustafa Kemal Atatürk'ün sözlerini içeren pankartlara da izin vermediği öğrenilirken, bu iki ret kararı üzerine geri adım atmayan Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ve Galatasaray Başkanı Dursun Özbek takımlarını sahaya çıkartmama kararı aldı. Al Riyad News'te yer alan habere göre kriz toplantısında Ali Koç'un "Ne demek Atatürk yok, Atatürk yoksa Türkiye yok, biz de yokuz, maç da yok" dediği öğrenildi. Fenerbahçe İstanbul'a döndü. Fenerbahçe kafilesi Süper Kupa maçının ertelenmesinin ardından Türkiye'ye döndü. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal bu esnada taraftara yönelik "Buraya kadar geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz" açıklamasını yaptı. Fenerbahçe daha sonra havalimanından ayrıldı. Fenerbahçe daha sonra sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Sarı lacivertli takımın paylaşımında "Takımımızı karşılayan büyük Fenerbahçe taraftarına ve tüm vatandaşlarımıza teşekkür ederiz" ifadeleri yer aldı. Fenerbahçe'den Quincy Promes atağı. Ocak ayındaki ara transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek için takviye yapmak isteyen Fenerbahçe stoper, ön libero ve kanat transferlerine odaklandı. Fenerbahçe'nin daha önce de gündemine gelen Hollandalı sol kanat Quincy Promes için Rus temsilcisi Spartak Moskova ile temasa geçtiği öğrenildi. 31 yaşında olan Hollandalı futbolcu son derece tecrübeli bir isim. 50 kez Hollanda milli takımı forması giyen ve bu maçlarda 7 kez fileleri havalandıran Quincy Promes'in piyasa değeri 6 milyon euro olmasına karşın sözleşmesi 2024 yılının Haziran ayında sona eriyor. Bunu fırsat bilen Fenerbahçe kulübü ile sözleşme yenilemeyen Promes'i cüzi bir bonservis bedeli ile kadrosuna katmanın hesaplarını yapıyor. Sağ ayaklı olmasına karşın sol kanatta forma giyen Quincy Promes sağ kanat ve forvet arkasında da görev yapıyor. Fenerbahçe'de stoper operasyonu. Sezonun ilk bölümünde sakatlıklar nedeniyle defans hattında büyük sıkıntı yaşayan Fenerbahçe, Ocak transferinde bu bölgeye takviye yapmak için kolları sıvadı. Bu doğrultuda çalışmalarını hızlandıran Sarı Lacivertlilerde transferden sorumlu yönetici Selahattin Baki, geçtiğimiz hafta İngiltere'ye çıkarma yaptı.
Teknik direktör İsmail Kartal'ın talebi doğrultusunda iyi bir stoperi kadrosuna katmak isteyen Fenerbahçe'de Baki burada bazı oyuncular için görüşmeler yaptı. Bunlardan öne çıkan isim ise Tottenham'dan Eric Dier. 2014'ten bu yana Ada ekibinin formasını giyen İngiliz futbolcunun sözleşmesi sezon sonunda bitecek. Premier Lig kariyerine defansif orta saha rolünde başlayan Eric Dier, daha sonradan bir stoper oyuncusuna dönüştü. Premier Lig kariyerinde son 5 sezondur ise Tottenham'ın stoperi olarak görev yapıyor. Bu sezon yalnızca 3 maça çıkabilen Eric Dier, İngiltere milli takım formasını ise 49 kez terletip 3 gol attı. Fenerbahçe'de Ryan Kent'e vize çıktı. Fenerbahçe'de bekleneni bir türlü veremeyen Ryan Kent gemileri yaktı. Sezon başından bu yana istediği süreleri alamayan 27 yaşındaki kanat oyuncusu yönetime ayrılmak istediğini resmen bildirdi. Teknik direktör İsmail Kartal da İngiliz futbolcunun ayrılışına izin verdi. Fenerbahçe'nin bedelsiz olarak kadroya kattığı ve kiralık olarak göndermeye sıcak baktığı deneyimli futbolcuyla Hull City'de ilgileniyor. Fenerbahçe'de bu sezon 15 resmi karşılaşmaya çıkan Kent 1 gol ve 2 asistlik performans sergiledi. Merih Demiral'dan Twitter'da tepki, Allah belanızı versin. Suudi Arabistan'da Al Ahli forması giyen Merih Demiral, Galatasaray ile Fenerbahçe arasında Riyad'da oynanması planlanan ancak ülkemizin değerlerine yapılan saygısızlıklar nedeniyle ertelenen Süper Kupa maçı ile ilgili açıklama yaptı. Bu olay için bir paylaşım yapmaması nedeniyle sosyal medyada büyük tepki gören Merih Demiral, Yağız Sabuncuoğlu'na yaptığı açıklamada, "Olayların yaşandığı anda Al Khaleej'e karşı sahadaydım, şimdi maçtan çıktım, bu olaylar üzerinden bana zarar vermeye çalışmak çok üzücü" dedi.